Fenerbahçe'nin efsane futbolcularından Alex de Souza, yaptığı paylaşımla heyecanlandırdı. Kısa süre önce Brezilya ekibi Avai'nin başına geçen Alex'in, Türk bayrağı koyarak yaptığı paylaşımında, "Yuvama dönüyorum." ifadelerini kullanması soru işareti yarattı. Brezilya'da Sao Paulo'nun 20 yaş altı takımını çalıştırdıktan sonra Avai'nin başına geçen ve ilk A takım teknik direktörlük macerasına başlayan Alex de Souza'dan sürpriz bir paylaşım geldi. Fenerbahçe'nin efsane ismi Türk bayrağı kullanarak yaptığı paylaşımda, "Yuvama dönüyorum." ifadelerini kullandı. Brezilyalı'nın bu paylaşımı sonrası, Sarı lacivertli taraftarlar büyük heyecan yaşadı. Alex de Souza'nın henüz Türkiye'ye neden geleceği bilinmezken, Jorge Jesus'un yardımcısı olacağı iddiaları ortaya atılmaya başladı.